Ben bunu tek elimle itebilirim bence. İt it it. Pushing pushing. Benim, benim kalkan nerede? Benim kalkanım vardı sanki. Sanırım kalkanım yere düşmüş. Pushing. Pusturun. Lan ağzına sıçayım. Gel buraya. Aa, bunun üstüne çıkabiliriz. Bak şuradan ok atıyorlar bak. Lan kalkanım gitti. Bu, bunun bedelini ödeyeceksiniz. Ağzınıza sıçacağım sizin. Şunu, şunu zıplayıp keseceğim. Aa, olmadı. Planladığım gibi gitmedi. Kafanı yarayacağım senin. Gel buraya. Ah. Aa, olamaz. Lan ağzına sıçayım. Dur dur güvendeyim. Kesin şunu, kesin şunu. Sanırım öldü. Şunları yok etmemiz lazım. Bak ok atıyor bana bak. Ha şu ok attıkları şeyleri yok edeceğiz. Gel buraya, beni görmedi keriz. Aldım onu bak. Yok et şunu, yok et şunu. Çok az kaldı, çok az kaldı. Yes, yok oldu. Lan geldi geldi, adam geldi. Gel buraya. Kaçamazsın benden. Zaten şu an kaçmıyor sanırım. Kaçıyor bence. Ah, ah. Alacağım onu. Bak bir vuruşluk kaldı. Dur dur dur. Canım çok az. Bak onları da yok ettik. Şu an bayağı hızlı ilerliyoruz. Ağzına sıçayım. Lan ne oldu bana? Ama böyle de savaşabilirim. Kola ihtiyacım yok. Bak taktik yapacağım. Şuradaki merdivenlerden çıkacağım. Bak şurada biri var. Gidip onu keseyim hemen. Biri sanki bana arkadan ok atıyor. Dur keselim. Bizim adamı kesmiş lan bu. Gel buraya. Ah, aldım onu. Çok kolaydı. Aa, biri geliyor. Aa, buraya sıkışmış. <laughs> Gel buraya. Ah. Ah, alabilirim onu. Ah. Ah. Ah, lan biri daha geliyor. Hepsini alacağım. Dursun, kafasını atlayıp onu öldüreceğim şimdi. Ağzını sıçtım. Ağzını... Ha, öldü işte bu. Geçebiliyorum. Bakın incecik şeyden geçtim. Ha, şimdi bu bölgeyi almamız gerekiyormuş. Hemen alayım. Şurada atlayacağım. Aa, düşman. Ay, keşke atlamasaydım. Ay, hala yaşıyorum, hala yaşıyorum. Gelin lan buraya. Hepinizi alacağım. Alamayacağım dedi. Kaç kaç kaç. Bunlar bunlar çok kötü. Bunlar çok kötü. Gel, aa, aldık bölgeyi. Şimdi topları ittireceğiz. E, hepsini götüne koyacağız. Kalelerini patlatacağız. Yıkacağız. Bak şurayı yıkacağız. Uah, gelin buraya. Sizi pis kırmızılar. Tamam gelmeyin gelmeyin. Kaç kaç. C- canım çok az lan. Büfte söyleyeceğim. Kendime can basabilirim bayrak sayesinde. Can bas, can bas, can bas. Tamam canım fullendi. Hazırım. Gelin buraya. Uah, uah. Bak kar, kartopu alan gelmiş. Kartopu adamı öldüreceğim şimdi. Kardan kafasına sokacağım. Sokamayacağım ya da. Soktum. Soktum. Şu kar, kar kafalı adama soktum. İttirmeye devam, ittirmeye devam. Kazanacağız bu maçı, inanıyorum. Gel sen buraya. Dur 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 dur. Bak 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 ne yapacağım ona şimdi, izleyin. Biri de ok atıyor oradan. Ama hepsini yenebilirim. Çünkü ben süper şövalyeyim. Bak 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 onu aldım. Seni de alacağım. Ha, şimdi ka- kaleyi bombalamaya başladık. Bize karşı hiç şansları yok. Patlatın kaleyi, patlatın kaleyi. Kaleye koyacağız şimdi. Şunu koyalım. Bak şuradaki topun ağzına sıçmışlar. Topu tamir etmemiz gerek. Vuracağım onları. Fire diyor. Lan ne, yanlış yere attım.
Daha patlamadı, onu durdurabiliyor muyum? Ağzına sıçayım. Ah, gel buraya. Keseceğim seni. Hayır kesemeyiz. Kaç kaç. Orada bir dakika otuz altı saniyemiz kaldı. Çok güzel bir tas var. Şunu aldım bak. Ne biçim tasıyorum bak. Bu tas herhalde beş yüz ton ağırlığında. Şunu dolduralım. Lan yanıyorum. Lan söndürün beni. Su yok. Söndüm tamam söndüm. Vursun hemen vursun hemen. Dolu değil dolu değil. Ha tas tas tas. Şimdi, şimdi patlatacağım onları. İyi izleyin iyi izleyin. Lan bu arada yirmi dört saniyemiz kalmış. Doldursun hemen. Lan kaybettik. Şuradaki feneri patlatacağız. Deniz feneri sanırım bu. Bak şuradaki binayı patlatacağız bununla. Hemen lan ok atıyor bak. Bak bak şuradaki ok atıyor. Yazdım onu. Bunu onun kafasına geçirebilirim. Bak bak okçunun kafasına geçireceğim bunu. Lan geçiremedim. Öldür şunu. Aa, vur vur vur. Ha öldü öldü. Tamam. Nerede benim? Lan ağzına sıçayım. Lan şurayı yok edeceğiz şimdi. Yok edeceğiz. Lan bak bak kafasını indireceğim bunu şimdi. Lan niye atamıyorum ben? Dur şimdi indireceğim. Aa indirdim. İndirdim bak. Aa bak öldürdüm birini, atıp öldürdüm. Lan beni devirdi bu. Lan, lan benim kılıç nerede lan? Aa şurada bomba var. Bunu patlatabiliriz. Şunu, şunu şuraya koyacağız. Patlayacak. Burada dur, vurmayın bana. Lan koyamadım ya bunlar yüzünden. Niye engel oluyorsunuz bana? Aa, aradan sızıp direkt koyacağım bombayı. Bak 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 koyuyorum bombayı. Hayır yine koyamadım. Dur dur dur. Böyle olmayacak. Lan vurmayın bana, vurmayın. Dur dur dur. Alacağım onu. Ah. Beni yenemezsin. Alıyorum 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 onu da. Ha bak feneri patlattık. Köprüyü de alıyoruz şu anda. Burayı yakmışlar hep. Şuradaki köprüyü de alacağız. Hepsini alacağız. Hepsini. Sonra onların kütüphanesini yakacağız sanırım. Bak, arkadan dolaşıp öldüreceğim onları. Dur vurma bana. Vurma bana, planım var. Alacağız lan bu köprüyü. Alacağız lan bu köprüyü. Şuraya bir bayrak dikelim hemen. Bak, şurası iyidir. Buraya dik. Lan bayrak nerede? Aha burası iyi. Diktim bayrağı. Vursun ayağından. Vur. Aa, gel sen de gel sen de. Hepsi, hepsini vuracağız. Hepsini vuracağız. Ha yanıyor adam, yanıyor. Şuradaki şey sütunları devireceğiz. Şunu ittireceğiz, puşlayacağız. İttir şunu, ittir şunu. Bak ittireceğim şimdi. İt. Bırak. Dur iteceğim burayı da. Bunlar izin vermiyor. Az kaldı, düşecek, az kaldı. Bak sallanıyor şu anda sütun. İttir it. Lan alev attı bir, alev attı. Dur ben ittireceğim. Lan lan biz de yanıyoruz. Söndürün beni, söndürün beni, yanıyor. Şuradaki sütunu yok etmişler. Tek burası kaldı. Bak sütuna bak nasıl devrilmiş. İçinden geçmişiz. Lan lan kafama şey sapladı. Ben bunu nasıl... Aa çıktı. Çıktı, yere düştü. Gel buraya. Sen mi atmıştın o mızrağı? Ah, ha, aldım adamı. Lan ne oluyor lan? Kaç kişi bunlar? Gel sen gel gel gel. Ha onu da aldım bak. Bak o mızrak bana iyi geldi. Şu an bayağı güçlendim. Bunlar bu kadar alevi nereden buluyor? Hepimizi yakıyorlar ya. Tek şu ortadaki kaldı. Bunu yok etmemiz lazım sadece. Bak çok az kaldı. Bir tane vursam yıkılacak bu şimdi. Gel buraya.
Dur şunu ilk önce almamız lazım. Ah. Lan üç kişi alacağım onu. Ah, aldım onu. Bak bu arada yıktım, yıkmışsınız orayı da. Ö- öleceğim sanki. Ölmeyeceğim ama bak onu da aldım. Bak meşaleyi aldım. Şimdi kütüphaneyi yakmaya gidiyorum. Bak kütüphane oraya fırlatacağım şimdi. Ya yakacağım buraya. Yan. Atamıyorum. Nasıl atıyorum? Lan şimdi bunu nereye atmam gerekiyor? Onu anlamam lazım. Tam G tuşuyla atıyormuşsunuz bu arada. Bak şuraya atmamız lazım. Ah, işte bu. Bu arada çok az kaldı. Bir tane atsam görev tamamlanıyor. Şuraya atacağız. Meşaleyi buraya atmamız lazım. Hemen gidip atıyorum. Fırlat. Tamam. Tamam çok az kaldı. Bu arada yanıyorum yanıyorum. Dur gidip hemen şuraya yakacağım şimdi. Koş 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 koş. Yapabilirim. Fırlat. Fırlat. Lan fırlatamadım. Bak bak dumanlar çıkmaya başladı kütüphaneden. Ka- kazandık kazandık.